Biraz şöyle mi yapayım? Heh. Şu. Evet. İkinci Dünya Savaşı. 1939'dan 45'e kadar süren küresel bir savaş. Dünya Savaşı İttifak Devletleri'nin yenilgisi ve Rusya'daki iktidarı ele geçirerek Sovyetler Birliği'ni kurması ile Avrupa'nın siyasi kaderini değiştirmişti. Yeni ulus devletler meydana gelmişti. Avrupa'daki toprakların birazını ve deniz aşırı topraklarının tümünü kaybediyordu. Diğer devletleri ilhak etmesi yasaklanıyordu. Ülkenin silahlı kuvvetlerini sınırlar getiriyordu Almanya'nın. İtalya'da ise Mussolini önderliğinde faşist bir hareket doğuyordu. Demokrasiyi ortadan kaldıran, sosyalist ve sol liberal güçlere baskı uygulayan İtalya'yı büyük bir güç yapıp yeni Roma İmparatorluğu yaratma sözü veren yayılmacı bir dış politika izleyen milliyetçi, totaliter ve sınıf işbirlikçisi bir ideolojiyle iktidara geliyordu. Mussolini ele geçiriyor demek daha doğru tabii. Hitler, Alman hükümetini devirmeye yönelik başarısız bir darbe girişimi yapsa da şansölye oluyor. Demokrasi ortadan kaldırıp kısa bir süre sonra tekrar silahlanmaya çalışıyor. Versay Antlaşması'nı ihlal ediyor yani. Birleşik Krallık Fransa anlaşmaları yolunda çözmeye çalışsalar da başaramıyorlar. Bunlar miğferi kuruyor ve savaş hazırlığına giriyor. Japonya Çin'e saldırıyor bu arada. Ateşkes yapmak zorunda kalıyorlar. İtalya Etiyopya'yı istila ediyor. Yine bir sözleşme ihlali yani. İspanya iç savaş halinde burada. İkinci Dünya Savaşı hiç katılamıyor bile. Yok. Japonlar Çin İmparatorluğu anlaşma yapıyor. Sonra diğerlerine yani bütün Çin'e göz dikiyor. Tsuyuan'a saldırıyor. Başkenti ele geçiriyor. On binlerce ve yüz binlerce Çinli sivil, silahlanmış asker Japonlar tarafından katlediliyor. Saldırgan bir şekilde diğer her yere göz dikiyor. <clears throat> Sovyetler Birliği anlaşma imzalıyor. Hatta ABD'nin bir gemisini patlayınca ABD ile Batı müttefiklerle savaşına falan yol açıyor. Oralara geleceğiz. Şu videoda güzel bir anlatım var. Benden daha güzel. Avrupa'da Çekoslovak hükümetiyle anlaşmaya zorlayarak Almanya teslim oluyor. Macaristan'ı toprak vermeye zorlanıyor falan ve Polonya Çekoslovakya'nın bölgelerini ilhak ediyor. Hitler, Birleşik Krallık'la Polonya'yı Almanya'yı kuşatmaya çalışmakta suçluyor ve Birleşik Krallık'la imzaladığı deniz anlaşmasıyla Polonya ile imzaladığı Saygınlar Paktı'nı iptal ediyor. Saldıracak. Polonya istila ediyor ve sonra savaşı başlatan şey oluyor bu.
<clears throat> Batılı müttefikler bir deniz ablukası başlatıyorlar. Almanya önce Polonya'yı sonra Sovyetler Birliği'nin doğusunu ilhak ediyor. Sonra Fransa'ya karşı saldırıyor. Buraya kadar anlattıklarım animasyon bir anlatımı. Güzel kaynakçaya koydum. Belçika'dan Fransa'ya doğru geliyorlar. Evet yine. Birleşik Krallık Hitler'in barış teklifini reddettiği için bir hava harekatı. Bir harekat daha sonra üstlerine bomba yağdırıyor. Paris'in ele geçirmesinin ardından ABD donanmasını büyük ölçüde artırıyor. Evet. Macaristan, Slovakya, Romanya'nın ittifak katılmasıyla miğfer güçleri genişliyor. İtalya, İngiliz sömürüsü olan Malta'ya saldırıyor. Sonra aynı şekilde Somali'yi istila ediyor ve Mısır'a kadar taarruz düzenliyor. Yunanistan'a saldırıyor. Akdeniz'de İngiliz egemenliği bir darbe vurmak için. Amaç bu yani. Balkanları istila etmeye hazırlanıyor. Fransız sömürüleri Suriye ve Lübnan'ı istila ediyorlar. Şimdiye kadar anlattıklarım. Görsellerle özetlenebilir. Böyle dünya çapında savaşıyorlar. Bakın ama Sovyetler ve Amerika hala yok. Bir bakıyorlar bu böyle olmayacak. Yani bunlar güçleniyor. Moskova'ya kadar ilerliyorlar. Evet. ABD Japonya ile uğraşıyor bu arada. Ama durduramıyorlar. Japonya aynı zamanda Sovyetleri istila etmeyi planlıyor. <laughs> Gözünü dikmiş durumda. Kendi etrafındakileri zaten almış durumda. Savaşıyorlar. Bu savaşa diğerleri de dahil oluyor. Ama Amerika olaya el atınca işin seyri müttefiklere doğru kayıyor. <clears throat> Afrika'ya çıkarma yapılıyor. Oradan İtalya'ya kayıyorlar. İtalya'nın teslim olmasıyla cephe kapanıyor. Kursk Savaşı bir günde en fazla kayıp verilmiş hava çatışmanın gerçekleştiği savaş. Doğu cephesinde gerçekleştiği son taarruz. Sovyetleri, burada Sovyetler kazanıyor. Kızıl Ordu önce Sovyetlerin sonra Bağımsız Devletler Topluluğu'nun ordusu demek. Kırmızı yani işçileri temsil ediyor. Detay, detay. Normandiya sahili Fransa'da. Normandiya çıkarmasıyla Almanlar yenilmeye devam ediyor. Amerikalılar Belçika'yı ele geçiriyor. Berlin'e kadar ilerliyorlar. Detay, detay, detay.
1945'te Almanya koşulsuz bir şekilde teslim oluyor. Japonya'da teslim olmak zorunda kalıyor diyelim. ABD Başkanı Truman atom bombası kullanmaya karar veriyor. 20 milyon asker ve 40 milyon sivil olmak üzere yaklaşık 60 milyon insanın öldüğü, yani rekor İkinci Dünya Savaşı'nda. Sovyetler Birliği'nde sadece yaklaşık 27 milyon kişi ölüyor zaten. Oh! Almanya'da 11 ila 17 milyon arası sivil ölüyor. Toplu katliamlar yapıyor biliyorsunuz zaten. Savaş savaştır ama yani tabii yapacak ve söyleyecek bir şey yok. Yani öyle de ölüyorlar, böyle de ölüyorlar. Japonya'nın Nanking katliamı fena. Savaş boyunca biyolojik ve kimyasal silahlar kullanıyor. Bu tür silahları siviller ve bazen de savaş esiri üzerine deniyorlar. <clears throat> Toplam 67 Japon şehrinde bombalanıyor. Şehirdeki kentsel alanların %65'i yok oluyor. Köle işçiler var. Almanya işgali altındaki ülkelerden 12 milyon Avrupalı Alman sanayisinde falan zorlu çalışmak üzere kaçırılıyor. Sovyetlerin Gulag sistemi diye bir şey var. Osmanlı'dakilerden tabii çok farklı. Bu bir ölüm kampı sistemi haline geliyor. <clears throat> Köle işçi kampı. Nazi ırksal politikaları aşağı insan olarak gördüğü Slav kökenli insanlara karşı toplu idamlar yapıyor. Japonya işgal altındaki ulusları sömürgeleşmiş halklarda özgürleşmek amacıyla kurduğunu iddia etse de öyle olmuyor. Milyonlarca köle işçi kullanıyor Japonya'da. 18 milyon insanı <laughs> kölesi yapıyor. <laughs> Tabii gülünecek bir şey değil. Detay ve detaylar. Ah, bayağı detay var. Devam falan diyor. Ya kölesi dedim. <laughs>